3 ay sonra. Neredeyim ben? Neredeyim ben? Arkadaşlar videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün oyuncak olan Huggy Fugi Wugi'yi kışkırtacağız. Hoş geldiniz diyor ya bir de. Şimdi hemen gidelim. Beni korkutuyor geceleri rüyamda. O yüzden bir annemi çağırıyorum yanıma. Hadi dükkan anahtarını alıyoruz. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bilmiyorum, buraya getirmişler ya. En sevdiğim oyuncak dükkanı ya burası. Hediye dükkanının anahtarını biliyorum. Şimdi buradan şey alacağım. Burası babamın dükkanı. Evet. Eski oyuncaklar satıyordu. Oyuncakların çoğu gitti. Şuradan şey, gizli bölgem burası benim. Evet, gizli bölgemdi. Ve çoğu oyuncakları gitti. Böyle şey oldu. 46 85 46 85 46 85. 46 85. Hemen gidelim. 46 85. Tamam. 5. Uf. Şimdi mavi yok. Ay kol. Vut. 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 Çekiyor bizi. Şimdi kırmızı kolu da almaya gideceğiz. Bling. Buraya geçiyoruz. Hadi. Arkadaşlar buraya bakmadan gideceğim. Ya da bakarak. Du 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 du. Yok gölge. Arkadaşlar ışık olduğu için güzel gözükmüyor. Şimdi kapatacağım. Arkadaşlar bu oyunda gölge iyi yapamamışlar. Baksanıza. Dur. Arkadaşlar. Işığımı açayım. Bakın. Aha. Ver bana şu yeri. Şu anahtarı. Bak. Bakıyor gibi oluyor. Arkadaşlar bu nefes alıyor. Bakın. Titriyor. Evet, titriyor. Arkadaşlar aslında bir canlı bir şey olduğumuz için böyle duruyor.
Arkamı döndüğümde bana bakıyor. Arkadaşlar korkmaya başladım ha. Burası gelirse. Şimdi. Win. Tamam. Tamam. Yes. Yok, yanlış yaptım. Şimdi bir saat burada uğraşacağız. Aha, kan. Arkadaşlar gelebilir, ben korkuyorum. Oh! Yok ya bir şey. Ben şu oyuncaktan mı korkacağım ya? Küçücük mini minnacık oyuncak mavi. Şeyden yapılmış, korkuyorum ya. Bu ne ya? Küçücük oyuncaktan korkuyorum arkadaşlar. Böyle bir saçmalık yok. Tabii dişleri biraz korkunç. Ama olsun, oyuncaktan korkuyorum. Bu saçma. Oyuncaktan niye korkuyorum? Dört. Dı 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 dı. Ne? Ya. Arkadaşlar ya. Bir sesler geliyor. Ses geliyor böyle, insan sesi. Heh, ikincisini yaptım. Tamam. Üçüncüsünü yapayım. Tamam. Ya hadi bir ya. Arkadaşlar bu niye bırakıyor ya? Kol bırakıyor. Yanlış olunca galiba bırakıyor. Tamam. Şimdi. Tamam. Bu sonuncusu. Evet. Arkadaşlar yaptık burayı. Çıkalım şimdi. Şimdi. Arkadaşlar yok oldu. Lan bu oyuncağa mı dönüştü, yok mu oldu? Bom. Ne oldu lan? Abi.
Playtime. Şimdi arkadaşlar bakın bakın bakın. Bakın bakın bakın. Abi yüzümüze kapıyı kapattı. Allah Ekber. Lan ben seni şimdi. Gözümü kopardı ya adam. Turuncu pil. Kırmızı pil. Ya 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 ya. Tamam. Sonra mavi pil. Oha. Ya öyle sokmasın. Ya kendin al daha iyi ya. Kol ne? Kol yukarılardakini al. Kolla yukarıdakilerini alalım bence de. 4 tane pil lazım. Ya da 5. 4 4. Tamam. Hepsini aldık galiba. Ve kırmızı kolu alacağız. Şimdi 3 4 tamam. Yerleştir, yerleştir, yerleştir. Kırmızı kol gelecek. Tamam. Kırmızı kolu da aldık. Şimdi kollarımızı açıyoruz buraya.
Buraya yapacağım. Burası da kolay. Arkadaşlar oyunun sonlarına geldik. Sayılır. Bak sayılır dedim ama. Tamam, bir tanesi oldu. Öbürüne geçelim. Ben yerden de unuttum. Yok. Arkadaşlar bir şey gelmiyor. Öyle ses çıkıyor, korkmayın. Arkadaşlar korkanlar için söylüyorum. Korkmanıza gerek yok. Ses geliyor, alarm geliyor. Yani korkmayın, birisi gelmiyor. Buraya geldik şimdi. Bak olmadı. Tamam. Ama bakmasa. Göz bize bakıyor arkadaşlar. Korkanlar için söylüyorum. Bu videoyu izlemesin. Selam. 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 Şimdi merdivenleri çıkak. Burada bayağı işimiz var. İlk önce. Hadi. Tamam. Kırmızı yapalım bir ilk önce. Bir de mavi kol aldım. Kırmızıyla şey yapacağım. Tamam. Maviye geldik. Abi düşmeyeyim ya. Arkadaşlar şu yeşilde çok zorlanıyorum. Ölürsem İnşallah ölmem. Bozulmaya başladı kol. Tamam. Şimdi abi ya. Yeşil olmaz ya. İnşallah olur.
Hadi. Hadi. Ya git bak, sevmiyorum. Heh. Abi. Ya şu kol. Ya. Başa bak. Çekme beni, çekme. Abi bak bu çekiyor ya, benim sinirlerimi bozuyor. Abi bak beni çekme diyorum. Abi bravo. Abi bravo. Çeke çeke. Uf. En nefret ettiğim şey bu. Düşeceğim diye ödüm patlıyor, sonunda düşüyorum. Düşmem inşallah. Allah korusun. Ya abi ben de şey basıyorum kırmızıya, maviye maviye. Tamam mı? Hadi, maviye bas. Tamam mı? Şimdi. Ya o niye basıyorum? Ya burada şey yapma.
Arkadaşlar konuşamadım. Vallahi şey olduğunu zannettim. Şimdi şey yaptık. Kolları da çektik. Hepsini çektik. Yeşil çok zor diyor ama değil mi? Lan ne bakıyorsun sen? 2 saat bakıyorsun. Yüklere baksana sen. Şşt, bak. Hoşuma gitmedi ha hiç. Ama bu şimdi nasıl bana bakacak? Vallahi bakıyor. Heh. Arkadaşlar korkuyorum. Korkuyorum. Lan kapanmış ya burası. Koş. Geliyor. Gelemiyor, gelemiyor. Oha. Geldi. Hayır. Aaaa!
Arkadaşlar sessiz olun ve canavarın üstüne sakın atlamayın. Ve mavi şeylerin ve keskin şeylerin. Videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bay bay. Abi canavarın üstüne atlamayın ya.